Beyinsiz dediğimiz insanlar var etrafımızda, değil mi? Yani biz onun aslında ağzından çıkan sözcüklerden kafasının içindeki kutunun kapasitesini çok iyi tahmin ediyoruz. Ama yine de karşımıza alıp derdimizi anlatıyoruz, muhabbet ediyoruz. Bir sorun karşısında da çözüm bulmasını istiyoruz ya. Niye bunu yapıyoruz? Hadi onu mutlu ettik diyelim. Bir de havalara sokuyoruz. Hadi bu da önemli değil, havalara da girsin. Onun dediklerini kaile alıp sonra eve gidince bir takıyoruz. Ya beyinsiz olduğunu biliyoruz ya. Şunu kullanmıyor. Ama biz arkadaş, dost, mesai arkadaşı, konu, komşudur diye dinlerim ben onu. Onda bu yok, sende var. Ne çıkar orada? Kalkıp sana laf yetiştirmesi, moralini bozması ve seni sözde o akıl dolu cümleleriyle alt etmeye çalışması yok mu? Buna izin veriyoruz. Ya bir dilimiz tutuluyor. Beyinsiz olduğunu biliyoruz ama yine de kaile alıyoruz. Franz Kafka ne güzel söylemiş. Beyinlerimiz savaşsın isterdim diyor ama görüyorum ki sen silahsızsın. Bu tür insanlarda yok. Biz onlarla sözde paylaşımlar içindeyiz ve onun dediklerini de şuraya alıyoruz. Yazık bize. Beynimizi küçümsüyoruz. Değmez. Sen beyinsizsin diyemeyiz. Çünkü iyi insanız, kıramayız. Keşke desek ama yapamayız. Madem kibarız o zaman şöyle diyelim. Seninle savaşmıyorum. Çünkü eh, beyinlerimiz savaşsın isterdim ya. Sende silah yok. Anlaştık mı?